Sabah olmuş, hemen en iyisi elimi yüzümü yıkayayım. Ay, topum burada kalmıştı. Tamam, elimi yüzümü yıkadım. Şimdi topumu alayım. Şuraya koyayım. Ah, koltukları da düzenleyeyim. Şunu düzenleyeyim. Ay, telefonum düşmüş. Şurada dursun şimdilik. Tamam. Ay, karavanım da düşmüş ya, küçük dükkanım. Karavan demişim. Ben de o sırada ne yapayım? Dur bir elimi yüzümü yıkayayım. Tamam, kahvaltıyı hazırlayayım en iyisi.
Ay, sabah olmuş. Şimdi topumu nereye koysam, buraya koyayım. Çünkü en çok buradan yapıyorum. Şimdi en son burada oyun oynamıştım. Şimdi bunu ay, ucunu orada kapatırım. Tamam. Bunu da şimdi kapatalım. Tamam. Aa, sıkıştım. Bana bir... Tamam, oturdum. Şimdi yemekte ne var ona bakarım. Tamam. Yumurta yiyecekmişim. O zaman yumurta yiyeceğiz.
Yemek yedikten sonra kahvaltımı yaptım göre biraz oyun oynayayım. Ay, topum kalmış. Ha, sıkıldım. Top sektireceğim. <laughs> Ay, satış vakti geldi mi ya? Yok. Birazdan gelir. Ben azıcık o zaman rahatlatma odamda durayım. Ay, kaşıtma iyi ki var ya. Ay, çok güzel yani. Tüyleri taşıma. Taşıma. Ay, azıcık da şuralarını yapayım. Ah. Şimdi de şöyle oturayım. Şimdi buna devam edelim.
Şimdi markete gideyim.
Marketten gelince
Çıkart. Tamam şimdi. Hatsız satılıyordu. Şimdi hattımı takalım. Fıçak fıçak fıçak. Tamam oldu. Hatlı telefonum oldu. Ama ben şimdi buraya nereye koyayım ki? Zıplanmıyor da nasıl olabilir? Aslında böyle rahatlatma odası yapabilirim böyle televizyonlu. Evet oldu. Tamam. Şimdi ne yapacağım? Çok sıkıldım. Heh, evet oyun oynayacağım. Bunu nasıl açacağım? Heh, tamam. Şimdi diğerini de getireyim.
Ay. Elimde. Tamam. Şimdi oldu. Şimdi top. Ay biraz çok devrildi. Neyse ben sıkıldım artık. Bunu... Aa! Ha, tamam oldu. Şimdi diğer koltuğumu da koyduk mu? Hemen. Bunu da şimdi buraya taşıyacak. Ay. Tamam. Azıcık şimdi çadırımla durayım.
Ay tamam, yeter bu kadar rahatladım. Bakalım saati gelmiş mi? Aa, gelmiş. Ben en iyisi satmaya başladım yavaştan. Hazırlamış mıyım ben dünden abur cuburları hep hazırlarım. Hazırlamışım. Hep altından çıkacak bunların. Abur cubur isteyen var mı?
Ben.
Para getirdin mi peki?
Hı hı.
Kaç TL getirdin?
Yeme.
Tamam, 15. Ben sana şöyle 5'ini verirsem bana 15 var.
Hı hı. Ay.
Tamam, ben de sana abur cubur vereyim. Başka bir şey daha ister misin? Ay başka bir şey yok. Kusura bakmayın, ben başka şeyler de satıyordum. Bugün bundan var.
Tamam. Yarın peki ne olur?
Yarın ben çoğunluk zaman aynı şeyi satayım. Ya da böyle bazen farklı olur.
Hı hı.
Bilmiyorum, yarın büyük ihtimalle farklı olacak. Yani ben sadece bunu satıyorum genellikle.
Hı. Ben bir tane sana şu kusulu bir şey vereyim mi? Ay böyle.
Olur takas gibi. O zaman dur ben sana 20 TL'ni vereyim.
Tamam.
Alayım ben de kendi 5 TL'mi. Tamam, takas yaptık. Bu arada biz arkadaş olalım mı?
Olur.
Ben çocuğum.
Ben de.
<laughs> Bu şey satış yapıyorum. Para biriktiriyorum. Kendime kalemli tablet alacağım.
Ben de. Ama benim çok az param var.
Ben de işte böyle para kazanıyorum. Ama
Ben de işte öyle yapıyorum. Evde bir sürü kendime ilk önce bir sürü kitap aldım. Bir de başka su kurslu gibi bir şeyler. Sonra herkese satıyorum.
ha, bunun gibi mi?
Hı hı.
Tamam. O zaman şöyle yapalım. Ben sana buradaki tüm hepsini vereyim. Sen bana sadece bir tane daha ver.
Tamam.
Dur şöyle hep tüm çikolataları vereyim. Tamam. Bugün satışım bitti.
<laughs> Ben şimdi gidip alıyorum.
Ben buradayım. Hemen şunu bir... Tamam. Ben şunu bırakayım. Tamam. Dükkan kapalı.
Yiyecek ne verdim? Bir şakaydım. Ne versem acaba kış? Yiyecek de vermeyeyim.
Ay.
Alabilirsin.
Teşekkürler.
Dur, bir tane daha hediyem var.
Aa, yok yok, gerek yok.
Da sana.
Ha, teşekkürler.
Rica ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Şey, ne zaman dışarı çıkalım? Peki evin nerede senin?
Evim burada.
Benimki de burada.
Aa, yakınmış ikimizinki de.
Evet.
Neredeyse dip dibe.
Hı hı. Gitti bize zaten, benim duvarım burada.
Hı hı, benimki de öyle zaten.
Ben bugün senin sesini duydum. Sen bugün oyun oynuyordun.
Evet. <laughs> Ben de seninkini duydum. Rahatlatma odasına giyeyim dedim.
Ha. Hem ben şunları koyup çıkalım mı hemen? Ben şunları bırakayım.
Olur. Üstümü giyineyim, öyle çıkalım.
Tamam. Tamam. Ben de. Bunları ay dur, televizyonun önüne koymayayım ya. Ay, burası iyi. Hemen üstümü giyineyim.
Ne güzel bir arkadaş edindim. Şimdi ne yapacağım? Heh, üstümü giyinecektim. Bıçak, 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 bıçak. Bitti.
Hadi. Gel.
Geldim.
Ha, merhaba.
Merhaba.
Ay düştüm. Senin adın ne?
Kuyemi.
Benimki de şey, Tarçın.
Ha, Tarçın mıydı? Ben senin adını Sütlaç diye biliyordum. Bir arkadaşım seninle tanışmış. Süpermen'di.
Evet, bak uçabiliyorum. Bak benim pelerinim var mor.
Ha. <laughs> Benim yok.
Bana genellikle Süpermen derler. Bana Süpermen diyebilirsin.
Süpermen. <laughs> Bak benim de arkamda ışık var.
Çok güzel.
Ay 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 ay. Ne yapalım?
Bilmiyorum. Neyse gel iyice birbirimizi tanıyalım.
Tamam.
Mesela sen ne zaman doğdun? 4 Nisan.
4 Nisan.
Ben de 17 Şubat.
Ne güzel.
Öyle işte. Şey hadi birlikte dışarıdan yemek yiyelim yani bu yemek. Ben bu yüzden restoranda geldim. Dur ben yanına gideyim daha iyi ya. Ay.
Ee?
Ben bir tane şu kangurudan istiyorum, sen?
Ne yesem? Ben de pizza alacağım.
Tamam, pizza. Hemen gelir. Tamam, teşekkürler. Yemekleri yiyince akşam olunca. Tamam, bugünden bu kadar yeter. Ben eve gidiyorum. Uyuyacağım. Bay bay.